Evet sevgili arkadaşlar, domateslerimizdeki son durumu göstermek istedim. Bu şaşırtmadan sonraki gelişimi ne kadar olduğuna dair ya da şaşırtmanın nasıl bir fayda yaptığına dair bir süreci takip için önemli bir video olacağını düşünüyorum. Yaklaşık yirmi dört Nisan'da hatırlarsanız eski videolarım var. Bir önceki videom var. Bunu da hemen şeyini atalım köşeye. Oradan bakarsınız. yirmi dört Nisan'da biz bunları şaşırtmış idik. Ee, o günden bugüne, bugün ayın altısı, altı Mayıs, aşağı yukarı işte bir on iki günlük bir süreçte inanılmaz bir gelişim ve değişim oldu. Yapraklar oldukça büyüdü, gövdeler oldukça güzel kalınlaştı. Şöyle yakından da göstermek isterim. Şöyle baktığınız zaman, evet, gayet güzel bir gelişim süreci oldu. Tabii burada ben aslında şaşırtma yaptım ama bir de bunun yanında şöyle bir e, bitki besini kullandım. Bunun şu markası gözükmesin, şöyle reklam olmasın, şu şekilde. Sıvı besin. Ya ben bunu bir markette şeyde gördüm. E, ne derler ona? Reyon'da görmüştüm. Baktım fiyatı da uygun, alayım bir deneyeyim dedim. Bu içerisinde üçlü e, vitamin var. Yani azot var, fosfor var ve potasyum var. Zaten bitkiler için en çok ihtiyaç duyduğu sıvı besinler bunlar. Bu sadece bir kere uyguladım ben bunu. Bu yirmide bir çözelti halinde veriyorsunuz. Yani bir kapak bundan koyduysanız yirmi kapakta su koyarak çözelti olarak veriyorsunuz. Onun dışında başka hiçbir şey yapmadım. Günlük sulamasını yaptım. Bir de etrafına şöyle bir naylon çektim. Güzel bir havuz sistemi yaptım. Söylediğim şeyi yapmaya çalıştım. Şimdi artık sulamaları dipten yapıyoruz. Yukarıdan yapamıyoruz çünkü fidelerin yapraklarına suyu değdirmememiz lazım. Değdirirsek mantari hastalıklara yakalanma riskini arttırıyorum. O yüzden ona, ona olsun istemiyoruz. O yüzden e, tabandan sulamayla yola devam ediyoruz. E, aslında şu halde bile şu anda gidip toprağa dikilebilir. Artık toprağa dikilme aşamasına geldi ama Ankara şartlarında bizim on beş Mayıs'tan sonra buna bakmamız lazım. on beş Mayıs'a kadar bekleyeceğim. on beş Mayıs'ta da önümüzdeki beş on günlük, yani yirmi yirmi beş Mayıs'a kadar olan süreçte Ee, şeye bir bakacağız hava durumuna. Eğer on beş derecenin altına inmeyecek ise, çünkü belli olmuyor. Ankara'da o yirmi Mayıs on dokuz Mayıs sürecinde bir hava tekrar bir dönebiliyor. Olmayacaksa direkt ekilebilir. Ama öyle bir şey olacak gibi ise de Haziran başına kadar beklememiz söz konusu olacak. Şimdi burada ben yine burada tabii ben bir vitamin kullandım ama bu vitaminin bayağı etkisi oldu. Ben bunu şöyle göstermek istiyorum. Özellikle bakın şuradaki yapraklar bu, e, fidesine göre oldukça büyük oldu yapraklar. Eğer bitkinin gövdesi ve yaprakları bu şekilde çok büyük olduysa bu azot açısından zengin bir besleme olduğu anlamına geliyor. Azotu biraz fazla gelmiş olabilir anlamına geliyor. Tabii bu aşamada benim için çok önemli değil. Bunlar daha fide. Yani zaten biz meyve veya da sebze alma gibi bir, e, şansımız yok. Biz yalnız buna şurada dikkat edeceğiz. Bunun hani burada hem örneğini görmüş olalım hem de bir yandan bu yapmış olduğumuz tecrübeyi bilgiye çevirelim. Eğer siz bahçelerinize diktiğinizde, domates için konuşuyorum, yaprakları bu şekilde çok büyük olursa bazen el kadar olur. El kadar yaprakları oluyorsa bu şu anlama gelir. Gübrelemenin biraz fazla olduğu anlamına gelir. Yani fazla gübre verilmiş olduğunu gösterir. Çok fazla gübre verirseniz bitkiye, bitki şunu düşünür, der ki işte hayat güzel, gübre bol, su bol, e, yani ben niye işte yavru yapayım ki? Kendimi geliştireyim. Yani gövdesine ve yapraklarına çalışır. Bu da sizin ürün almanızı zora sokar. Dolayısıyla hani en başta ilk önceki videomda da söylemiştim. Dengeyi korumamız gerekiyor. Bu şekilde çok büyük yaprakları oluyorsa domateslerinizin bu azotun biraz fazla olduğu anlamına gelir. Azotu kesmeniz lazım. Yani bu azotu tabii biz nereden elde ediyoruz? Genelde üç şekilde elde ediliyor. Bir tanesi bu şekilde sıvı besin olarak verebilirsiniz. İki, ikincisi yeşil otların toprağa karıştırılmasıyla elde edilebiliyor. Üçüncüsü de hayvansal olarak elde ediliyor. Hayvansal, e, işte dışkısını kullanarak elde etmiş olduğumuz gübreyle de elde edebiliyoruz. İşte bunlardan hangilerini uyguladıysanız kimyasal, hayvansal veya yeşil bitki. Yeşil bitkiyi zaten çok şansımız yok da bunun biraz kesilmesi gerekiyor. Yani azaltılması gerekiyor. Çok fazla verdiğiniz zaman gübreyi ya da vesaireyi o zaman bitki meyveye durmaz, çiçeğe durmaz. Mutlaka zora sokmamız lazım. İşte o dönemde o e, inşallah bunları ben toprağa ekip de süreci e, devamını, devam videolarını çektiğimde her biri için ayrı ayrı anlatmaya çalışacağım.
Şimdi antiparantez bir şey daha söylemem gerekti. Uygularken özellikle bu sıvı besin olabilir veya bunun katı formları da var. Yani piyasada satılan kimyasal bu tarz e, preparatların ya da ne bileyim işte beslem sıvı besin şey bitki besinlerinin bunları uygular iken mutlaka kontrollü uygulama yapmamız gerekiyor. Ne demek kontrollü uygulama? Ben burada şöyle yaptım. Önce birkaç fidemde bunu bir uyguladım. Yani bir deneme yaptım. Birkaç gün takip ettim. Takip ettikten sonra diğer fidelerime uyguladım. Çünkü eğer hani kullanım dozunu vesairesini ya da şartlarını çok bilmediğiniz bir şey kullanıyor iseniz bunu hepsini aynı anda bütün fidelerinize veya bütün bitkilerinize uygularsanız e, hani istenmeyen bir durumla karşılaştığınızda bunun geri dönüşünü sağlayamazsınız. Elinizdeki bütün fideleri kaybetme ile karşı karşıya olabilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Önce deneme birkaç tane fidemde deniyorum. üç beş gün bir takip ediyorum. Eğer herhangi bir şey yoksa dozajlamada veya uygulamada daha sonra diğer bitkilerime ve diğer fidelerime uyguluyorum. Bunu da antiparantez söylemiş olayım. Bunun yanında ben bu on iki günlük süreçteki gelişimi daha net anlayabilmek adına ben size mutlaka karşılaştırma fotoğraflarını yan yana koyup göstereceğim. Aradaki o değişimi daha net bir şekilde anlayabileceğiz. Bu arada sulama için de bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar sulamayı da yine ben yaklaşık iki ya da üç günde bir havanın hava durumuna ve şartlarına, sıcaklığa göre yapıyorum. Sulamayı da çok yoğun yapmamaya çalışın. Ben sulama aşamasında şöyle yapıyorum genelde. Gelip parmağımla şu şekilde fidenin dibine bir dokunuyorum. Bakıyorum nem, şöyle bir bakıyorum. Eğer hala nemliyse buna su vermiyorum. Eğer burada bir kuruma söz konusuysa, hani bayağı bazen kuruyabiliyor.
Ona göre sulama formunu da ayarlıyorum. Dediğim gibi her şeyin fazlası zarar. Ne kadar ihtiyacı varsa o kadar vereceğiz. Çünkü aşırı su verdiğinizde bu sefer bitkinin kök gelişimini e, negatif yönde etkiliyor. Çünkü suya kolay ulaştığı zaman çok fazla kökünü geliştirmiyor. Direkt çünkü suyun içinde olduğu için. Siz suyu azalttıkça o suyu bulabilmek için daha fazla kök gelişimi yapacaktır. Bu da köklerinin daha sağlam, daha iyi olmasını sağlayacak. Daha iyi beslenmesini sağlayacak. Bunlar da gül biberlerim. Geçen sene ben bir tanıdığımdan almıştım bunu. Şöyle almıştım. Yani bu kendisi bir arkadaşı işte göndermiş paket içerisinde. Hoşuma gitti. Böyle süs biberi gibi ama güle benziyor. Bir iki tane almıştım ondan. Oradan tohum işte e, aldım. Onu kurutmuştum vesaire. Bu sene de tekrar oradan ürettim. Gayet güzel bir şekilde onlar da çıkmaya başladı. Bir önceki videomda böyle bir yoğurt kabı gibi bir şey vardı sağ köşede. Hani orada belki görmüşsünüzdür. Onları da buraya şaşırttım. Bura boşalınca buradaki domatesleri büyük viyole aldığımda boşalmıştı. Bunları da oraya koydum. Her sene bu şekilde beğendiğim bitkilerin tohumlarını toplayarak mutlaka onlardan e, üretmeye çalışıyorum. Olabildiğince de elimde tohum toplamaya çalışıyorum. Çünkü e, artık gelecek biraz buna doğru döndüğünü düşünüyorum. E, son dönemde ülkemizde yaşanan bu doludur vesairedir, iklim şartlarının değişmesidir vesaire derken besine ulaşmak oldukça e, zorlu olacağını düşünüyorum. Bence herkesin bir an önce bununla ilgili bir B planı yapmasında fayda var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erecek. Bundan sonrası için e, dediğim gibi yaklaşık on on beş gün sonra bahçede ekerken görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.